Bir zamanlar uzak bir krallıkta Lila adında nazik bir prenses yaşıyordu. Lila arkasındaki sihirli ormanı keşfetmeyi çok severdi. Gizem ve harikalarla doluydu. Güneşli bir sabah parlak altın yapraklarla kaplı gizli bir yol buldu. İlgisini çeken yol boyunca en sevdiği şarkıyı mırıldanarak yürüdü. Yolun sonunda yıldızlar gibi parlayan bir göl buldu. Gölün ortasında gümüş dalgalardan yapılmış minik büyülü bir tekne yüzüyordu. Hiç düşünmeden Lila tekneye bindi. Kalbinde heyecan pırpır ediyordu. Tekne fısıldadı, "Nereye yelken açalım nazik prenses?" Işıltılı bir gülümsemeyle Lila, "Uzak hayaller diyarına gidelim" diye haykırdı. Anında tekne onu alıp götürdü ve arkasında parlayan yıldız tozları bıraktı. Hayaller diyarına lila renkli kanatlara sahip dost canlısı yaratıklar tarafından karşılandı. Bu sihirli varlıklar onu gökkuşağı meyveleri ve parlayan meyve suyu ile dolu büyük bir ziyafete davet etti. Lila her yemeği tadarken, krallıkta yaşadığı maceraları anlatırken kıkırdadı. Birdenbire Finn adında nazik bir ejderha yanına geldi ve onun arkadaşı olmak istedi. Lila kabul ettiğinde sevinçle gözleri ışıldadı ve birlikte gökyüzünde süzüldüler. Pofuduk bulutların arasında saklambaç oynadılar ve parlayan yıldızlarla dans ettiler. Güneş batmaya başladığında Lila'nın hayaller diyarındaki zamanı yakında sona ereceğini bildi. Ağır bir kalple yeni arkadaşlarına veda etti ve tekneye bindi. Eve dönüş yolculuğu, kahkahalar, vaatler ve gelecekteki maceraların hayalleriyle doluydu. Krallığına döndüğünde Lila bir gün hayaller diyarına dönmek için özel bir dilek tuttu. Böylece her gece uyuduğunda Lila sihirli arkadaşlarını ve oyun dolu kahkahalarını hayal etti. Krallık onun mutluluğunu biliyordu çünkü her zaman kalbinde biraz hayaller diyarı taşıyordu.